Fezayı bağlayarak yorgun kanatlarına. Bir güvercin uçurup kıtalar arasından çağırdın beni. Geçerek birer birer sürgün kanyonlarını. Derbeder koşup geldim ışıldayan tahtına. Yarım koyup bir bardak kurşun rengi çayımı. Yıkarak yalnızlığa kurduğum sarayımı. Yetim çığlıklarımı duyurmak üzere sana. Koşup geldim. İliştir beni memnubat adını söylemek istemiyorum. Her hecesi amansız bir kor dudaklarımda. Her harfine yıllardır şimşeklerle yarıştım. Zindanlara karıştım. Ölümlerle tanıştım. Adını söylemek istemiyorum. Bu veyda dediğim zaman anla ki senin için yürüyor kelimeler çığlığımın atar damarlarında. Hangi yıldızdır bilmem gözlerin Kayar da üzerime rüveyda, Önce tuhaf bir deprem yayılır bedenime, Sonra açılır önümde ızdırap vadileri, Silik renkleriyle adımlarıma, Çözülmeye yüz tutan bir mazi mühürlenir, Hayalin bittiği menfeze doğru, Alaca bir at koşar içimde, Zamansız, mekansız nefese doğru. Uslanmaz bir yürek taşıdığıma dair, Yaygın bir kanaat dolaşır aynalarda, Oysa Rüveyda, baştan başa ben, Kevser akan, gül kokan bir kalbin filisiyim. Kitaplara sürdüğüm kapkara lekelerden, Bir anlatsam nasıl utandığımı, Bir doğrulsam eğildiğim yerlerden, Ağrır tan yeri Alaca bir at koşar içimde, Ezer toynaklarıyla anlarım. Sular köpürmemeliydi Rüveyda, Kırılmamalıydı ıslak dalları hasret servilerinin. Ben zehre alışkınım şerbete değil. Rüyalar nefret eder avare duruşumdan. Kabuslar çeker ancak derdim yeryüzünde. Sen gün boyu simsiyah bir ufukla beraber. Ben her gece bir Mehdi türküsüyle çilekeş. Yargılamak için zeval kayıtlarını imtilap bitiriyor. Hangi umut çiçeğidir bilmem ellerin. Uzanır da gönlüme rüveyda, derinden bir ok saplanır bağrıma. Beynimi çağıran bir sese doğru. Alaca bir at koşar içimde, zamansız, mekansız nefese doğru. Varlığın cinayettir memleketimde işlenen. Akıtır kanını en asil pehlivanların. Yokluğun sükunettir kuşatır evrenimi. Varlığın ve yokluğun ölümüdür baharın. Artık eskisi gibi bakamıyorsun. Göklerinde bir belkus otururdu Rüveyda. Binlerce gök kuşağı olurdu kirpiklerin. Güneş bir anne gibi dururdu başucunda. Artık dokunamıyor kâkılın bulutlara. Karalara bürünmüş saçlarında dolunay. Ben bu kadar zulme mıyım Rüveyda? Hangi ressamı vurur bilmem endamın. Sarar da benliğimi ben beni tanımam kaldırımlarda, kafesleri yutan kafese doğru, alaca bir at koşar içinde, zamansız, mekansız nefese doğru. Kırmızı bir kurdele bağlayarak alnıma, duydun mu orkideye dua eden birini, bu ısmarlama yüzler yok mu Rüveyda, bu yapmacık bebekler, gözyaşı akıtırken gülenler yok mu, beni kahrediyor geceler boyun hangi çağın gelişidir bilmem gülüşün, soluk bir dünyanın mezarlarına gömerek gurbetini, kapadı karanlığa yesrip kapılarını, meydan okuyuşun çağın ordularına bilmem hangi mevsimin başlangıcıdır, doruklardan öte hevese doğru, alaca bir at koşar içinde, zamansız, mekansız nefese doğru. Yasını tutuyorum kararttığım düşlerim, yıpranmış divaneler gibiyim sokaklarda amansız bir ütopya üfleyen pencereler lif lif yoluyor dram seyyahı bedenimi önümde haksızlığın hesaba çekildiği hiç kimsenin kimseyi tanımadığı mahşer arkamda söyle nasıl aşarım pişmanlık dağlarını yeniden bir nil olup taşar mıyım çöllere kim giydirir başıma tacını nihayetim kim takar bileğime hürriyet bünyesini? Karada balık gibi nasıl yaşarım? Söyle. Rüveyda, seziyorum tahammülüm kalmadı. Ama dur, boşaltayım bütün çığlıklarımı. Asırlardır köhne barınaklarda, küflenen, çürüyen çığlıklarımı. At vuruldu, içim paramparça Rüveyda. Gölgelerin ardında sakladım kusurumu. Sen orada kayıtsızca gülümsüyor gibisin. Ben burada damla damla eriyip akıyorum. Yine de çiğnetmem kimseye gururumu. İstenmediğim yeri sessizce terk ederim. Hatıra kalsın diye bırakır da ruhumu. Mahzun bir derviş gibi boyun büker. Giderim.